Arkadaşlar öncelikle yeni sezonda Melike ile Hikmet Bey'in, Kemal ve Narin'in evlenmesini isteyenler ve az da olsa güzel ve mutlu bölümler izlemek isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Arkadaşlar sizce Reyhan yeni sezonda Yemin dizisine devam etmeli mi? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlarda yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümleriyle sezon finali yapan, ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda neler yaşanacak? Yaşanan tüm olaylara rağmen yeni sezonda Reyhan Yemin dizisine devam edecek mi? Hikmet Bey ise yeni sezonda kendine gelip Melike ile evlilik yolunda ilerleyecek mi? Deliler Hastanesi'nden kurtulan Cemre ise yeni sezonda Yemin dizisine veda edecek mi? Ve yaşanan tüm olaylara rağmen yeni sezonda Cavidan intikam almaya devam edecek mi? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar yeni sezonda siz de Cavidan'ın Yemin dizisine veda etmesini istiyorsanız, Melike ile Hikmet Bey'in evlenmesini istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Kötü ve mutsuz bölümleriyle sezon finali yapan, kafaların ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda her şeye rağmen Reyhan Yemin dizisine devam edeceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Ve diğer taraftan Deliler Hastanesi'nden kurtulup intikamının peşine düşen Cemre ise yeni sezonda Yemin dizisine veda eden ilk kişi olacak arkadaşlar. Ve Cemre'nin Yemin dizisine veda etmesiyle beraber ikinci kişi düştüğü hastalık yüzünden Cavidan da Yemin dizisine veda edecek ve Melike ile Hikmet Bey evlilik yolunda ilerleyecekler arkadaşlar. Ve bu yaşanan olaylarla beraber Melike ile Hikmet Bey, Kemal ve Narin evlenecekler ve bize az da olsa yeni sezonda güzel ve mutlu bölümler bekliyor olacak arkadaşlar. Ve siz de bu güzel bölümleri sabırsızlıkla bekliyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Yemin dizisi en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.